Hepinize merhabalar. Şimdi uzun zaman aradan sonra tekrardan bir e, video çekme gereği duydum. Çekme gereği derken daha doğrusu e, BIOS pili değiştirme ile ilgili bir ihtiyaç oldu. Bununla ilgili sizlere hem bilgilendirmek hem de BIOS pilini tekrardan değiştirmek bundan önceki videolarımda vardı. E, o yüzden tekrardan diyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi kendi bilgisayarım olan Monster bilgisayarın BIOS pilini değiştireceğiz. Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, bu BIOS pilini değiştirmek için bilgisayar size uyarılar verir. Şimdi e, o görüntüleri ben size göstereyim. O görüntüleri izleyelim. Sonrasında ben hem e, biraz konuşayım hem e, görüntüleri izleyelim. Sonrasında e, BIOS pilini değiştirmeye geçelim. BIOS pilinin bittiğini öncelikle e, bu ekranda da göreceksiniz. Oradan anlayabilirsiniz. Ama e, her bu uyarıyı verdiğinde illaki BIOS pili bittiği anlamına gelmiyor. E, sizin atıyorum başlangıcınız, bilgisayar başlangıcınız hard diskiniz ya da S S D'niz değildir. E, C D'nizdir, U S B belleğinizdir. E, bilgisayara takılı olan bir şeyde de bu şekilde uyarı verir ya da buna benzer bir uyarı verebilir. Öncelikle e, U S B bellek var mı? Flash bellek bir yerde düzeltiyorum. U S B flash ikisi aynı. E, C D var mı? C D ROM artık kalmadı ama eski bilgisayarlarda mutlaka bu şekilde olacaktır. E, eski bilgisayar olan da izleyecektir. Sizlere örnek olması açısından söylüyorum. E, bu tür cihazlarda, e, ya da araçlarda bilgisayarınıza bağlı ise BIOS pili bittiği anlamına gelmez. Bu şekilde ve buna benzer uyarılar verebilir. E, BIOS pilinin bittiğini anlamanız için en başta e, BIOS dediğimiz bilgisayarın ön bellek ayarlarına girmeniz lazım. Burada saat ve tarih. Bakın dikkat edin. Saat ve tarih bilgisayarın ya da anakartın üretim yılına eğer ki geri dönmüşse BIOS piliniz bitmiş demektir. BIOS pilinizi de değiştirmeniz gerekiyor. BIOS pilinizi değiştirmeniz için e, ben daha önceden almıştım. E, Duracell almıştım. Markası yirmi otuz iki. Şu şekilde bakın tutayım. yirmi otuz iki. Bir tane şöyle pile ihtiyacınız var. Şu pili çıkartayım. Daha önceden değiştirecektim. Hani dedim bununla ilgili video çekeyim. Mutlaka bilmeyenler vardır diye. Pilimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yok. İçinden çıkartacağımız pil de bu şekilde.
Bize bir de bilgisayarın, şu anda bu laptop olduğu için laptopu sökmek için şunun gibi bir tane tornavida takımına ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye gerek yok. BIOS pilini değiştireceğiz. BIOS pilini değiştirdikten sonra her şey normale dönecek. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Elinizde BIOS pili olmayabilir. Bunun için ayarlamalar yapabilirsiniz. Saatinizi ve tarihini normal zamana çevirip elektriğe taktığınızda, bilgisayarınızı elektrikten çektiğinizde ya da kapattığınızda tekrardan eski haline dönecektir. BIOS pilini değiştirene kadar bu şekilde yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Açılmayacak diye bir şey yok. Bilgisayarınız açılır. Sadece yaptığınız ayarları ve saati, tarihi ön belleğinde tutmak için bilgisayarın elektrik olmadığı zamanlarda şöyle bir pile ihtiyacı vardır. Bu da yirmi otuz ikidir. Bunu değiştirmeniz gerekmektedir. Hadi lafı fazla uzatmadan değişime geçelim. Bilgisayarın nasıl söküldüğünü arkadaşlar önceki videolarımda çok fazla gösterdim. Tekrardan göstermeyeceğim. Buraları atlayacağım. Bilgisayarı söküp BIOS pili şeyine geleceğim. Değiştirme yerine. Orada görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi benim bilgisayarda BIOS pili burada arkadaşlar. Bunu buradan çok kolay bir şekilde söküyoruz. O da genelde şöyle bir düz tornavida tarzı. Şöyle yakınlaştırayım. Düz tornavida tarzı bir aletle rahatlıkla sökebilirsiniz. Ha, söylemeyi unuttum. Bilgisayarınızda takılı aparatların hepsini çıkartın. Eğer ki laptopsa bataryasını da çıkartın. Sökümü o şekilde yapın. Şimdi yeni bilgisayarlarda bataryalar genelde e, laptopa gömülü geliyor. Kapağı söktükten sonra bataryanın fişlerini çekin arkadaşlar. Bu kadar basit. Söktük. Şimdi yerine yenisini takıyoruz. Pili takarken bakın şu yüzeyi, şu tırtıklı yüzeyi alta, yazılı kısmı üste gelecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Pilimizi taktık. Şimdi kapağı tekrardan yerine oturtturalım ve çalıştıralım. Bakalım eski ayarlar gelecek mi?
Açılış düğmesine basıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. İlk açılışta tekrardan ayar yapmanız gerekiyor. O ayarladığınız ayardan sonra tekrar başlattığınızda eğer ki açılmazsa BIOS pilinizde sorun var demektir. Şimdi gördüğünüz gibi e, aynı hataları tekrardan verecek ya da aynı uyarıları. Kontrol Alt Delete. Burada benim bilgisayar için F ikiye basıyorum. Bakın F iki Setup diyor şurada. Sol alt tarafta F iki Setup diyor. Buradan basıp BIOS menüsü, menüsüne giriyorum. Bakın şöyle yapalım. Hatta bakayım görünüyor mu? Heh. Şöyle yapayım biraz daha. Evet. Burada saati, tarihi ayarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten ilk başta şurada görüyorsunuz. İlk e, videonun başında da yapmıştım. Tarihimizi atıyoruz. sekiz Haziran'da çekiliyor arkadaşlar bu video. Şu anda altı Haziran. Enter. sekiz Haziran'a geldik. iki bin on beş bakın. iki bin yirmi dört. Bir aşağı iniyoruz. Saat on yedi on iki ayarlıyoruz. Pardon. on yedi on iki. Sonradan ayarladıktan sonra eğer ki sizin yaptığınız şu ayarlarda başka bir ayar daha varsa onları da yapın. Ondan sonra mesela bende şöyle bir ayar daha var. U E F I Settings. Ben de bu Enabled olduktan sonra E S C ile geri çıkıyorum. Bakın şuralarda Save Change, yani kaydet ve yeniden başlat. Hemen basıyoruz. Buna yes diyoruz. Bilgisayarımız açılıyor. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız açıldı. Şimdi bakın tekrardan yeniden başlatacağım. Komple prizden, elektrikten falan çekeceğim. Gördüğünüz gibi laptopun bataryası yoktu. Fişten çekip tekrardan başlatacağım. Bakalım ayarlarımız olmuş mu? Başlata gelip aç kapa. Bilgisayarı kapat. Kapattık. Bakın bilgisayarın fişini çektim. Görün. Şimdi tekrardan takıyorum.
Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Ve bakıyoruz. Yaptığımız ayar olmuş mu? Yani BIOS pilimiz tamam mıdır? Gördüğünüz gibi BIOS pilini değiştirmemiz gayet sağlıklı bir şekilde gerçekleşmiştir. Ve bundan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Dediğim gibi ön bellekteki ayarları saklamaya yaran, yarayan bir pildir. Elektrik olmadığı zamanlarda siz bilgisayarı kapattığınızda, elektrikten çektiğinizde ön bellekte hafızayı tutmak için kullanılan bir pildir. yirmi otuz ikidir arkadaşlar pilimiz. İzlediğiniz için teşekkürler.